Merhaba millet. Amerika'ya gitmek için sabırsızlanıyor musunuz? O zaman bu video tam size göre. Amerika'ya yolculuk yapmak birçok insanın hayalini süsleyen bir macera. Bu videoda Amerika'ya nasıl gidilir, nerede kalınır ve ne yenir gibi sorularınıza cevap bulacaksınız. Uzun uçuşlardan hoşlanmıyorsanız ama yine de macera hayal ediyorsanız, Amerika seyahatinize dalalım. Amerika, keşfedilecek sayısız yer ve deneyim sunuyor. Amerika'nın geniş ve çeşitli coğrafyası her türden gezgin için bir şeyler sunar. İster doğa sever olun, ister şehir hayatını seven biri, Amerika'da herkes için bir şeyler var. Önce en önemli şey, uçuşlar. Uçak biletlerinizi erkenden alarak tasarruf edebilirsiniz. Uçak biletleri genellikle seyahatten birkaç ay önce alındığında daha ucuz olur. Ayrıca farklı havayolu şirketlerinin fiyatlarını karşılaştırarak en uygun bileti bulabilirsiniz. İstanbul'dan New York'a yaklaşık dokuz on saatlik bir uçuş bekleyin. Bu süre zarfında uçakta rahatlayabilir ve yolculuğun tadını çıkarabilirsiniz. Uçuş sırasında uçak içi eğlence sistemleri sayesinde film izleyebilir, müzik dinleyebilir veya kitap okuyabilirsiniz. Ayrıca uçuş sırasında sunulan yemekler ve içecekler de yolculuğunuzu daha keyifli hale getirebilir. Ücreti ise on beş bin yirmi beş bin T L civarında. Bütçenizi planlarken bu maliyetleri göz önünde bulundurun. Amerika'da harcayacağınız parayı önceden planlamak, seyahatiniz sırasında sürprizlerle karşılaşmamanız için önemlidir. Ayrıca, döviz kurlarını takip ederek en uygun zamanda para değişimi yapabilirsiniz. Uçaktan indiğinizde ise eğlence başlıyor. Konaklama mı? Amerika'da her bütçeye uygun konaklama seçenekleri mevcut. Büyük şehirlerde lüks otellerden ekonomik hostellere kadar birçok seçenek bulabilirsiniz. Ayrıca Airbnb gibi platformlar üzerinden de konaklama seçenekleri araştırabilirsiniz. Hosteller gibi ekonomik seçenekler gecelik beş yüz T L'den başlayabilirken, bu seçenekler özellikle genç gezginler için idealdir. Hostellerde diğer gezginlerle tanışma ve deneyimlerinizi paylaşma fırsatı bulabilirsiniz. Ayrıca hosteller genellikle merkezi konumlarda bulunur, bu da şehirdeki turistik yerlere kolayca ulaşmanızı sağlar. Orta sınıf oteller ise bin beş yüz T L'ye kadar çıkabilir. Ulaşım mı? Amerika'da toplu taşıma oldukça yaygındır. Büyük şehirlerde metro, otobüs ve tramvay gibi toplu taşıma araçlarıyla kolayca seyahat edebilirsiniz. Ayrıca Uber ve Lyft gibi uygulamalar sayesinde de hızlı ve konforlu bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Bir haftalık metro kartı iki yüz T L civarında ya da rahatlık için Uber kullanabilirsiniz.
Karnınız mı acıktı? Amerika'da yemek seçenekleri oldukça çeşitlidir. Fast food restoranlarından lüks restoranlara kadar birçok seçenek bulabilirsiniz. Ayrıca Amerika'nın farklı bölgelerinde farklı lezzetler deneyimleyebilirsiniz. Yemeğiniz zevkinize göre iki yüz ila beş yüz T L arasında değişebilir. Gezecek yerler mi? Amerika'da gezilecek birçok ikonik yer var. New York'ta Özgürlük Anıtı, San Francisco'da Golden Gate Köprüsü, Los Angeles'ta Hollywood gibi yerler mutlaka görülmesi gereken yerler arasında. Özgürlük Anıtı veya Disneyland gibi yerler bin ila iki bin beş yüz T L arasında tutabilir. Bu yerler, Amerika'nın kültürel ve eğlence mirasını keşfetmek için harika fırsatlar sunar. Ayrıca Amerika'da birçok ulusal park ve doğal güzellik de bulunmaktadır. Grand Canyon, Yellowstone ve Yosemite gibi parklar doğa severler için mükemmel destinasyonlardır. Çantalarınızı toplayın, pasaportunuzu kapın ve Amerikan macerasına atılın. Amerika'da unutulmaz anılar biriktireceksiniz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Amerika'ya yapacağınız bu yolculuk, hayatınız boyunca hatırlayacağınız bir deneyim olacak. Şimdi Amerika'nın sunduğu tüm bu harika fırsatları keşfetmek için yola çıkma zamanı.